Devam ediyoruz. Öncelikle bir bağlantımızda bir problem olup olmadığını bir test edelim. Daha önce söylemiştim. Veri tabanı bağlantılarında eğer bir problem varsa mutlaka hata verir. Test edelim. Şu an SQL cümlemiz yok. Şu bilgilerle ilgili bir şey işlem yapmadık. Kaydet butonuna bastığımız anda ne yapacak? Şu bilgilerle veri tabanı sunucumuza bağlanmaya çalışacak. Kaydet diyelim. Evet, şu Integrity Security attribute'una hata verdi. Onu kaldıralım. Belki mevcut Oracle versiyonumuzla da uyuşmuyor olabilir. Kaydet diyelim. Herhangi bir hata vermedi. Büyük olasılıkla bir problem yok şu anda. Şimdi kaydet butonunda ne yapılması gerekiyor? Bir insert cümlesi göndermemiz gerekiyor, değil mi? Şuradan bir string diyelim. SQL cümlesini bir oluşturalım. Insert into tablomuzun ismi neydi? Kayıttı. Adı virgül e-posta sütunlarına veri gireceğiz. Gördüğünüz gibi Entity Framework ile çalışmadığımız zaman bu isimleri bizim biliyor olmamız gerekiyor ya da açıp bakmamız gerekiyor. Adı, e-posta, evet. Oracle'da Entity Framework kullanamaz mıyız? Tabii ki kullanabiliriz. Onu da gösteririm bir sonraki dersimizde. Ama şimdilik kullanmıyoruz. Şimdilik en basit haliyle bir Oracle bağlantısı gerçekleştiriyoruz. Ne dedik? Insert into kayıt. Sadece adı, e-posta sütunlarına veri gireceğiz. Ad soyad txt nokta text'ten alıyoruz adı bilgisini. Yine tek tırnak, çift tırnak bunlarla belirtmemiz gerekiyor SQL cümlesi içerisinde. E-posta txt nokta text artı dedik, tırnak. Kapatalım cümlemizi. Şöyle de bitirdik. SQL cümlemiz hazır. Şimdi bu SQL cümlesini bağlanmış olduğumuz veri tabanına göndermemiz gerekiyor. Oracle Oracle Command. Bakın SQL Command vardı. Burada da Oracle Command var. Oracom diyelim bunun ismine. Oracom bizden ne bekliyor? Bir connection bekliyor arkadaşlar. Yani Oracon'u bekliyor bizden. Connection'ı belirttik. İkinci olarak da neyi bekliyor? Nokta command text, yani SQL cümlesini bekliyor. Son olarak artık çalıştırmaya geldi. Oracon nokta execute non-query. Aynı fonksiyon bakın. Çağırdığımız şey aynı fonksiyon. Şimdi bir problem gözükmüyor gibi duruyor. İsterseniz bir test edelim. Şuradan ad soyad. Kaydedelim. Bir hata vermediyse SQL bağlantılarında, genellikle veri tabanı bağlantılarında bir problem yoktur. Hata denetimi anlatsaydık aslında aynı anda anlık olarak hatalarımızı da görebilirdik ama henüz hata denetim mekanizmalarından bahsetmedik. O yüzden hata verip vermediğini bekleyerek görüyoruz. Orada da bir yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi gelelim şuradan kayıt tablomuza. Kayıt tablosunu bir açalım bakalım ne göreceğiz. Bakın hem ID'sini almış, otomatik sayı olarak 1 olarak almış. Hem de kaydımızı gerçekleştirmiş. Şu anda veri tabanımızda verilerimizi görebiliyoruz. Bir de verilerin listelenmesini yapalım. Şuraya bir buton daha ekledim. Listele diyelim butonumuza. Buton isimlendirmesini yapmayı unutmayalım. Listele btn dedim. Yine verileri listeleyebilmek için bir tablo kullanacağım. Data Grid View. Data Grid View ne SQL Server'a ne Access'e ait bir bileşendir. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tüm veri tabanı işlemlerinde. Şimdi listele bu Data Grid View'in de ismini bir değiştirelim. Tablo Table Grid dedim.
Gelelim listeleme işlemine. Listeleme işlemi için butonumu tıkladım. Ardından öncelikle bağlantı mutlaka lazım bize. Yalnız bağlantıyı kapatmayı unutmayalım. Oracle nokta close diye, close pardon, clone değil, close. Şurada bağlantıyı kapatmayı unutmayalım. Başka noktalarda problem yaşamamak için. Şurayı olduğu gibi kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ama tabii şunu kullanmayacağız. Şurayı bir silelim. Şu SQL cümlesi de değişecek. Ne olacak? Select yıldız from kayıt. Kayıt tablosundan ne var ne yok getir dedik. Şimdi veriyi okuyabilmek için veri tabanından Oracle Data Adapter kullanıyor. Tanıdık gelmiştir eminim. Daha önce de SQL Data Adapter kullanmıştık hatırlarsanız. Aynı işlemi burada da yapacağız. Ora Data diyelim bunun ismine. Şöyle çalıştırabiliriz. SQL sorgusu ve connection Ora Con şeklinde belirtebiliriz. Veriyi okumak için. Veriyi okumak için bir tane değişkene ihtiyacımız vardı. Hatırlarsanız bir dataset kullanmıştık. Yine burada da kullanalım bu dataseti. Oradata nokta fill ile de datasetin içerisine verilerimizi dolduralım. Başka yapmamız gereken şey sadece artık datasete doldurmuş olduğumuz veriyi tablomuz ile ilişkilendirmek. Table grid ile data source eşittir ds.tables 0 diyelim. Bu kadar. Datasetin içerisine aktarılmış olan veriyi Data Grid View'in içerisine atmış olduk. Şimdi çalıştıralım. Listele diyelim. Evet, geldi bakın. Bir kayıt girelim isterseniz. Ahmet Çelik. Çelik @selçuk.edu.tr örneğin. Kaydet dedim. Ardından da listele dedim. Bakın artık girmiş olduğumuz kayıtlar listelenebiliyor rahatlıkla. Herhangi bir sorun yok.
Diğer işlemleri de yapabiliriz. Buradan buton ekledim. Mesela silme işlemi. Sil. Sil btn dedim. Tıklayalım. Silme işlemi insert işlemiyle birebir aynıdır. SQL cümlesi haricinde birebir aynı cümle ile yapabiliriz. Şuradan sadece SQL cümlesini değiştireceğim. Delete from kayıt where neyine göre silelim? Örneğin adı sütununa göre silelim. Adı eşittir. Tırnağı koydum. Artı ad soyad txt nokta text artı, yine tırnağı unutmuyoruz. Silme işlemi de bu kadar. Adına göre silme işlemi yaptırabiliriz artık. Çalıştıralım. Listele dedim. Bilgileri bir görelim önce. Mesela Ömer Özcan'ı silelim. Ömer Özcan. Sil dedim. Tekrar listeledim. Bakın artık Ömer Özcan isimli kayıt gitmiş. Peki tablodan seçsem olmaz mıydı? Hangi kaydı sileceğimi? Bu sayede şöyle bir seçeneğimiz olmuş olur. Yani e-postasına göre de silinmiş olabilir. Yani hangisine göre silmek istersek ona göre silebiliriz o zaman. Tabii ki tablodan da yapabiliriz bunu. Onu ne yapacağız o zaman? Şöyle bir şey yapabiliriz. Sil dediğimizde ad soyad txt'ye göre değil de mesela ID'ye göre sildirtebiliriz. O zaman daha sağlıklı olacaktır. Çünkü ID sütunu birinci anahtar biliyorsunuz. ID eşittir diyelim. Peki nereden gelecek bu ID? ID Data Grid View'in seçili olan satır numarasından gelecek. Ya da satır numarasındaki ID'yi okuyup geleceğiz. Satırını alırsak yanlış olabilir. Çünkü satır numarasıyla ID aynı sayı olmayabilir. Önce şunu bir bulalım. Tablonun table grid'in rows nokta selected tablonun selected olan rows Nokta rows nokta selected. Nereden almıştık bunu? Daha önce bir projede bunu yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bunu bir alalım hemen. Evet, şöyle almışız. Şu. Burada ne demek istediğimizi daha birazdan açıklayayım ben. Şuraya yapıştıracağım bunu. Şimdi burada ne demek istemişiz? Burada dediğimiz şey şu. Şurası tablonun seçili olan satır numarasını veriyor bize. Seçili olan satır numarasını. Sonra seçili olan satırdaki 0 numaralı hücredeki değeri getir demişim. 0 numaralı hücredeki değeri getir demişim. Onu da şöyle göstereyim isterseniz. Listele diyelim. Şurası 0 numaralı hücrelerin bakın şurası 0 numaralı hücre her bir satır için. Seçili olan satırdaki 0 numaralı hücrede ID sütunu yer alır. Bize de o lazım zaten. Şimdi bir veri ekleyelim isterseniz. Ömer Özcan Ozcan @selçuk.edu.tr kaydet dedim. Listele diyorum. Bakın ID ile satır numarasının aynı olmayabileceğine bir örnek gördüğünüz gibi. O yüzden direkt ID'yi aldırdım ben. Şuradan Ömer Özcan'ı silmesini istiyorum. Evet. Şunu bir kopyalayayım. Şurayı tamamını bir kapatalım. Seçili olan indeks doğru biçimde gelip gelmediğini merak ediyorum. Hemen toString diyelim.
Sanırım şunu yapmamız gerekiyor. Tablodaki hücre değil de satır seçim modunu almamız gerekiyor. Tablonun seçim modunu şuradan sağ taraftan seçim modunu şurada bakın. Selection mode. Full row select'i alalım. Sadece satır seçilebilsin. Hücre değil. Deneyelim. Listele dedim. Bakın sadece satır seçilebiliyor. Diyelim bize bir değerini verdi. Sanırım istediğimizi aldık artık. Şurayı siliyorum. Şunu da kaldıralım. Şimdi bir daha deneyelim burayı. Çalıştır. Listele. Şunu sil dedim. Tekrar listele. Evet, şu anda problem yok. Artık seçili olan satırı silebiliyoruz. Hem de ID alanına göre silebiliyoruz. Problemsiz bir biçimde. Bakın ne yaptık burada? Şuradan seçili olan satırın indeksini bulduk. Sonra seçili olan satırdaki 0 numaralı hücredeki değeri getirmiş olduk. Bu şekilde ID sütununu silebiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada dersimizi bitireceğim. Geri kalan da önümüzdeki hafta devam ederiz. Görüşmek üzere.